abesinin ve annesinin üzerinde oyun oynayacaklar. Yani bu bu ucdan kabul ediyor. Bu HSS ile ilgili Türkiye'de galiba bir ilk olarak ilk olarak yapılan bir şeydir. bu kızın bu vahşi Zaten bellidir benim gönlümde ve niyetimde kim kızıma öyle yaptığı zaten belli. Ama bu cinayeti net ve net aydınlatılacak tek bir kamera var. İki tane kamera var. Şu an bu kameralar ortaya çıkarsa zaten her şey ortaya çıkacak. Bu iddianamede diyorlar ki senin eşin, oğlun, kardeşin, Nevzat, Nevzat Bahtiyar benim evime giremez. Nevzat Bahtiyar normal şartlarda da benim evime gelmemiş bir insandır. Gelmişse de bu balkonda oturmuştur ya da abu dışarıda oturmuştur. Dünyada görülen bir şey var mı? Hem canımı al alıyorlar, parçamdan hem parça alıyorlar, hem de kapıp oğlumu, hanımı, kardeşimi ...içeriye alıyorlar. Öyle bir şey var mı? Benim kızım Türkiye'nin simgesi oldu. Ben burada Türkiye 85 milyon insana sesleniyorum. Eğer toplum her şeyin bu davada her şeyin peşine vermişler diyorlar ki bu cinayetin net ve net aydınlatmasını istiyorlar. Değil mi? Burada tabii Baro Başkanı, Türkiye'deki 50 tane Baro Başkanları mahkemeye katılacakmış. Katılsınlar. Benim için katılıyorlar, kızım Seni için. Biz onu getirme kararı çıktı. Zola demese de gireceğiz. O önemli değil. Burada önemli olan tek şey bu cinayeti işleyen kim? Ve bu cinayete tek kanıt olan iki kamera var. İddianamede yok. İki kamera. Şu an benim karşımda buraya bakan 800 metre bir kilometre karşımda kamera var. Benim kızım ben ilk günden beri demişim kızım yukarı çıkmamış. Kızım Burası yukarı. geldikten sonra Aynen öyledir. Benim kızım yukarıya çıkmamış ve bunu tespiti benim karşımda kuş bakışı 800 metre kamera var. Burada önemli olan tek nokta kameradır. Havalanın mobesesi kamera var. Ya bir kamera çıkarmak bu kadar mı zordur? Ben buradan Cumhurbaşkanımı, ben buradan İçişleri Bakanı'na, ben burada bütün sivil toplum örgütlerine ben buradan Türkiye halkına 85 milyon insana sesleniyorum. Bir baba olarak Allah hakkımı bırakmasın. Allah hakkımı bırakmasın. Allah hakkımı bırakmasın. Benim evimin karşısında Dara iki askeri üst bölgesi kameras. Orada 3 kamera var. Bir kamera yok. Buyurun yürüyelim ve orayı size gösterelim. Buyurun. Şu an benim evimin karşısında üç tane kamera var. Mikrofonu tut Ben ül günde söylemişim. Bu cinayeti tek çözümü, tek çözecek kilit nokta şu an tam karşımızda. Dara 2 askeri üst bölgesinde 3 tane kamera var. Yani bir kameranın çıkarılması bu kadar mı zor? Güneş vurdu diyor. Güneş vurdu. Tamam. Bu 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 rampaya güneş vurdu. Nevzet'in dereye gitmesine de güneş mi vuruyor? Güneş mi vuruyor? Şu an tam karşımızda Allah peygamber için Bakın şu an bu noktada durduğumuz halde kızımın rampaya çıkışını bile çıkışını bile göremiyoruz. Şu an burada bak arada 5 metre, 10 metre var. Kızımın rampaya çıkışını bile göremiyoruz. Ben fazla bir şey istemiyorum. Ben burada kızımın bu patikayı aşmadığını ilk günden beri söylüyorum. İlk günden beri söylüyorum. Yani Allah için bir kamerayı çıkarmak bu kadar mı zordur? İddianamede şu an bu kamera yok. Ve bu cinayeti en önemli olan delil, en önemli delil şu an iddianamede bu yok. Sebep nedir? Ben bir acili baba olarak, ben benim isteme hakkımdır. Eğer kim olursa olsun ve şu an karşımızda tam havalanın mobesesi var. Yüz tanıması 20 kilometre. Buradan kuş bakışı 5 kilometre ölçümüdür. Şu rampayı görüyor. Kızım rampaya çıktı mı çıkmadım. Ne istiyorsunuz bizden? Ki HTS. Tamam. HTS vardı doğrudur. Ben yoktur öyle bir şey yoktur demiyorum. Eğer nevzet buraya Nevzat zaten benim evimin etrafına gelemez. Nevzat'ın ne işi var benim etrafımda? Nevzet bırakmadı benim kızım Trampa'dan çıksın. On, on o vahşi adam bırakmadı çıksın. Bilakis çıktı diyelim geldi. Şuraya gelsem herhangi bir duvar var mı? Yok. Bakın şuraya gelseniz Neredeyse iki metre benim oturma odama giriyor. İki metre. Buraya buraya gelseniz Buraya gelseniz mutfağımın içine atıyor. O HTS dedikleri. Şuraya gelseniz salonuma atıyor. Yəni 1. bu qədər mi şaşmaz? Bir hətesənin nöqtəsi şur? Şur, buyur. Mənim salonumdur. Ya arada bir divar var, bir divar. Bu nasıl bir təsbitdir? Bir insan oraya caddeyə gəlsə, bu mənim yataq odamdır. Evimin içinə gözükür. Yani bu bir, bir benim için bir kanıt değil. Benim için tek kanıt, bugün onların hepsinde muhabbet yediği ya da yememesi benim için önemli değil. Neticede benim kızımın cinayetini işleyen benim gözümde belli değil. Buraya geldiği zaman benim diğer odamdır. Yani bu bu şekil midir? Benim köyüm havalanla 5 kilometre uzaklıkta büyük. kırsal bir köy değil. Dara 2 kameranın iddianamesine girmesini istiyorum. Ben buradan İçişleri Bakanı'na çağrıda bulunuyorum. Yalvarıyorum. Dara 2'nin kamerasını iddianameye alınmasını istiyorum. Eğer Dara 2'deki kamera gerçekten iddianameye girerse bu olayın hepsi çözülecek. Ve katil ya da onların deyişiyle katiller. Benim değişiyle katildir. Nevzet Bahtiyar'dan başka kimse değil iftira atıyor. Ve devlet şu an bir katilin lafını dinleyerek bir anneyi cezaevinde durduruyor. Bir abeyi bir amcayı cezaevinde durduruyor. A, delili tespiti varsa durdursun. Ben ona bir şey demeyeyim. Ben ilgün de demişim. Benim gözümde benim ailemdir. Devletin gözünde şüpheliyse cezaevindedir. Ben bugüne kadar cezaevine de gitmemişim. Hiç kimseyi ziyarete de gitmemişim. Sebep nedir? Niçin gitmemişim? Ben Kızım benim için farklı bir şeydi. Benim dünyam, benim hayatım kızımdı. Beş evladım olabilir ama benim kızım başkaydı. Allah benim hakkımı bırakmasın. Kızımın en son görüldüğü nokta orası. Ben Nevzat'ın evi beş metre. Kuş bakışı beş kilometre. Buradan ben emniyet müdürlüğüne basacağım. Orada. Sebep nedir? Benim, ben bir baba, ben, ben. Bu noktalarla tatmin olmam. Ben benim yengemdir. Evdeler. Yengeniz hangisi? Hediye. Hediye. Hediye Güran. Evet, o da diyor evdedir. Benim oğlum telefondan bir şey silmemiş. Benim oğlum telefonu kapatmamış. Benim oğlum zaten evde. Eğer HTS'si evde vurulduğu zaman, eğer bu insanlar dese ki ben komşuya gitmişim, buraya gitmişim, şuraya gitmişim deseler bugün derdim valla şaibeli şeyler var. Tamam. Çocuğu kadın işte. Samanlı. Bu şekilde bördürüm.